Evet, Mete ile kedi evine geldik.
Herkes bunu kıskandı bence.
Hı?
Herkes bunu kıskandı, o yüzden geldi.
<laughs> Kedilere fısıldayan adam Mete.
Ne yaptın lan?
Zekeriya beyaza benziyor. Hı, sev sev. Sev, ben de seveyim mi bak?
Hmm. <laughs> Her taraf kedi oldu. <laughs>
Bak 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 bak. Bak ne kadar hoşuna gidiyor bak. Bak sıkma sıkma sıkma. Kızım cızar. Tutma kolunu.
Hmm.
Beni de cızacak. Hayır. Beni de cızacak.
Sude, seni bir daha buraya getir.
Ne çıktı?
Ama <laughs> nasıl çıkıyor?
Allah seni. <laughs>
Seveni nasıl biliyor gördün mü? Sude de kaçıyor.
Sen ben gidiyorum, ben gidelim.
Hmm.
Sev sen de bak şöyle sev kafasını.
Bunlar bence ne?
Sen kıskandın mı? Ama sen bir şey yazarsın. Arkanda.
İçeride şu kısımda kedilerin dinlendiği yer, yemek yediği yer, kum parkı falan böyle şey, kakalarını falan yaptığı yer. Burada da böyle güneşlendikleri yer. Çocuklar geliyor, oyun oynuyorlar. Bazen e, fotoğraflarda falan görmüştüm. Bu anaokulu çocukları, ilkokul çocukları da getiriyorlar. Fotoğraflarda görmüştüm. Bence güzel bir etkinlik yeri burası. Açık alan. Bak kedilere bakın.
Bak. Bak. Yukarıdan, yukarıda. Yukarıda hadi hadi bak. Bak bak.
Yok, o artık şey oldu Mete. <laughs>
Ha baba.
Haydi. En oyunbazı da bu oldu Mete.
Baba uyuyor.
Daha oyunbaz. Oo, yakaladı.
Aa, yakaladı.
Bırak başarı duygusunu tatsın.
Hoppa.
<laughs> Yavaş yavaş çeksene. Hayır, yukarıya değil. Yavaş yavaş. Sanki kaçıyormuş gibi ip. Öyle yapsana. <laughs>
Oha.
Alıp götürüyor bak hemen. Tamam. O fazla heyecanlandı Mete.
Abo bu ne?
Çok çekme bir anda.
Nerede?
<laughs>
Oha.
Tamam. Hemen avını yakalayıp böyle gizli kuytu bir yere götürür ya. Onun gibi yapmış, gördün mü? Şöyle yavaş yavaş bak şöyle. Bırak, çok inatlaşma. Hı, tamam.
Bak. Allah. Bak gördün mü? <laughs> Ya yakaladım.
Arkanda kedi var. Burada her yerden kedi çıkabilir. <laughs> Hmm.
Siyah kedilerin ilk defa sevildiğini gördüm biliyor musun?
Hmm. Hmm. Yaşlı kedi mi?
Aslında çok güzel.
Hı?
Tüyleri çok acayip bakımlı. Dokunursan hissedersin.
Hmm.
Acayip bakımlı. Fazla bakımlı. Bizim okuldakilerin tüylerine hiç benzemiyor.
<laughs> Gel şunlara bak ya, sırayla gidelim. Dur. Fotoğrafını çekeyim.
Şu da, şu da çikolataya benziyor.
<laughs> Hangisi?
Şu.
Ha. Dikkat et önce. Önce bir tanısın seni sonra.
Kediler tanırsa belki gelebilirsin.
Mesela şu an neredeyiz? Neredeyiz Mete?
Kedi evindeyiz.
Kedi evindeyiz şu an. Kayseri Kedi evindeyiz. Giriş ücretsiz. İnsanlar, çocuklar geliyorlar buraya. Kedilerle oynuyorlar. Bakın bir sürü kedi var burada. Burası kedilerin oyun yeri. Ee, baktığınız zaman. Sonra şurada kedilere bakın. Yani müthiş bir yer. Oyun yeri burası. Burada oynuyorlar. Şu içeride de ee, dinlenme yerleri falan var. Yemek yeme yerleri, kum sahaları falan var. Böyle kediler için bir sürü etkinlik yapmışlar. Çocuklar da geliyorlar. Galiba burası pazartesi kapalıydı değil mi Mete?
Burası pazartesi kapalı evet ama öbür bütün günler açık.
Evet. Bir gün daha kapalı ama tam onu bilmiyorum. İki gün kapalı.
Hayır iki gün değil.
Hafta sonu açık da iki gün hafta içi kapalı galiba. Bir bakayım söylerim. Evet bak şurada.
Ama ona çok yaklaşma, saldırgan o.
Hmm. Evet.
Tüyleri çok güzel duruyor.
Bunun tüyleri tıraş edilmeli mi acaba? Çok fazla. Hmm. Hı. Çek.
<laughs> Bu da sevdiriyor. Çok tatlı bu ya. Şu ana kadar en çok sevdiren bu oldu.
En son kaç kedi var onları da sayarız.
Olur.
Geldik o güzel oyuncağa. Önce bir farkına varsın. Bak şu daha oyunbaz. Bence şu daha oyunbaz. Bakalım. Dur. Önce bir fark etsin. Fark etmedi. Şu tekir fark edecek mi? O da fark etmedi.
Gibi bu.
Güzel.
Aha siyah da geliyor. Yetiş de geliyor. Yetiş de geliyor.
Bak şimdi. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Gördün mü zıplayışı? Bir daha çek. Bak. Şöyle yapayım. Bak. İyi bak. Şimdi bak. Zıplayacak. Bak zıplar şimdi. <laughs> Gördün mü?
Oo çok güzel oldu.
Orada beyaz kedi geldi. Hangisi en oyunbaz?
Bilmiyorum ki, bence siyah.
Oğlum dur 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 buna hemen yakalama. Şşt, dur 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 yapma yapma.
Oo! Bak.
Bu biraz daha bu sert.
Bak gördün mü?
Hmm.
İki ayak üstünde nasıl oldu yaptı?
Gel. Gel. Evet. Burası da uyudukları, dinlendikleri yer kedilerin. Aa, yukarıda bir tane yaşlı kedi var. Bak bak.
Gerçek hayatı özlemiş.
Dur fazla yanaşma buna. Ay. Lan bu ne? Şey korktum ha, yemin ediyorum korktum. Maymun gibi lan. Korktum ha.
Seveyim mi?
Hı?
Sev sevmeyeyim değil mi?
Yok yok bunu sevme, bu biraz. Of. Bakışa bak lan. Hacı. Bu acayip. Şey gibi, maymun gibi olmuş. Orangutan gibi olmuş.
Çok komik gözükmüş.
Hmm.
Tüyünü de kesmemişler.
Ya buna gülsem mi korksam mı bilemedim Mete. Ah, aa bir tane yavru. Şu. Yavru değil de. Ne kadar şapşal duruyor değil mi? Dur bakayım dur. Yok bu. Dur bakayım gelecek mi? Al pisi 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 pisi. Al pisi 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 pisi. Hı hı. Burası da bak. Evleri. Evet.
Hı. Şunlar da yemekleri, suları. Şapşal bu da gel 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 pis pis pis.
O gelmiyor ya. O korkak.
Hı, şurada bir tane bak yuvasında duruyor bir kedi. Bu da yuvasında. Korkunçmuş bu da. Değişik bir kedi bu da. Bu bizim oynattığımız kedi mi Mete? Bu muydu?
Hı hı.
Hı.
Bu da yaşlandı, bıkmış.
Şuradakinin aynısı.
Bıkmış artık.
Bu ama bu sinirli bir kedi.
Sen değil misin?
Koyun gibi.
<laughs> Tüyleri de aynı onun gibi hissettiriyor.
Hmm.
Çok koyun gibi.
Bayağı.
Tüyü de bak mı? Dokun diyor baba.
Hı?
Dokunamaz.
Ben yok dokunmayacağım.
Ama çok koyun gibi tüyleri var.
Şöyle bakalım. Acayip. Hı. Yavru öbürünün küçüğü gibi. Bak şurada da bir koyun gibi <laughs> var burada.
Cidden.
Burada da yine iki tane.
Güzel bu. Tam şeyli.
Hı?
Kedi olduğuna inanamaz insan.
Hı.
<laughs>
Dur bak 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 şuna bak şuna.
Oho. Kedi olduğuna inanmaz insan, öyle bir şey bu. Bir de hiç tüyünü kestirmemişler ya.
Günlük kedi sevme dozumuzu kedi evine gidip kedi kasabasına gidip alıyoruz değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Bak.
Hmm. Hı. Bu hala yalanıyor.
Omzuma bindireyim mi?
Yok dur şimdi. Bu o değil ama. Şu kedi biraz farklı. Hı.
Her dediğimi yapıyor bu da. Çok
Evet bunlar seviyor.
Ağır da.
Bak şu da yeni geldi ha şu. Şuna baksana.
<laughs>
Bunlar da acayip. Yere tamam artık yere çok gelme.
Tamam, ben de kaldırmaya çalıştım. Ee, kalkmadı. <laughs>
Hı. Bunun frekansı tuttu.
Bu ben beğendim bunu.
Hı. Hı? Bakayım gelecek mi sana?
Geliyor. Geliyor.
Ondan korkuyor da olabilir. Gelmiyordur.
Bak elimi ısırdı. Ne? Elimi ısırdı. Gelmiyor. Ay çok tatlı. Çok tatlı ya bu. Gel, hadi gel lan.
Yok, korkuyor.
Hı hı.
Çünkü sesi gelmiyor.
Evet.
Çok ağır kedi.
Bura hakkında yorumlarını alalım.
Çok güzel bir yermiş.
Hı.
Gelinir bence.
Hı hı.
Cuma ve pazartesi günleri kapalı.
Hı. Cuma ve pazartesi günleri kapalı. Girişlerde saat on üç ile on altı arası girişleri. Ve aynı zamanda ücretsiz. Bence eğlenceli bir aktivite.
Kediler de çok
Ha?
şu dışarıdan kediler seviliyor mu?